Evet, şimdi eş üçgenlerden bahsedeceğiz. Şimdi diyelim ki iki tane üçgenimiz var. Burada verildiği gibi. Eğer bu üçgenlerin kenarları ve karşılıklı açıları eş ise, yani diyelim ki isim verelim şuralara A, B, C, D, E ve F. Şimdi A açısı D açısına eşit, B açısı E açısına eşit ve C açısı F açısına eşitse, ayrıca kenarlar yani AB eş, şöyle gösteriyoruz, DE, BC eş FE ve AC eş FD ise, o zaman bu üçgenlere yani A, B ve C üçgeni ile D, E, F üçgeni eş üçgendir diyoruz. Yani 6 ayrıtı, 6 nesnesi birbirine eşit olacak. Eğer böyleyse o zaman bu üçgenler eş üçgenler. Şimdi eş üçgenlerle ilgili aslında 3 aksiyomumuz var. Bu aksiyomlardan üretilen bir teoremimiz var. Önce bu aksiyomları vereyim. Birinci aksiyom şu. Biliyorsunuz aksiyomları ispatlamamıza gerek yok. O yüzden bunların ispatını vermeyeceğiz. Çünkü bunlar aksiyom adı üzerinde. Şimdi eğer birinci aksiyomumuz, eğer bir üçgende bir üçgenin her bir kenarı diğer bir üçgenin her bir kenarına eş ise bu iki üçgen eş üçgendir. Buna kenar, kenar, kenar aksiyomu diyoruz. Ne diyor? Eğer iki üçgeniniz varsa yukarıdaki gibi bu iki üçgenin kenarları her biri bir diğerine eş ise o zaman bu üçgenler eş üçgenlerdir. Şimdi ya ikinci aksiyomumuz şu. Aksiyom 2. Eğer bir üçgenin iki açısı ve bu açılar arasında kalan kenar diğer bir üçgenin iki açısına eş ve şöyle diyelim, diğer bir üçgenin iki açısına eş ve şu eşi silelim şurada ve bu açılar arasında kalan kenara eş ise bu iki üçgen eş üçgendir. Yani şöyle bakın. Diyelim ki şunlar bizim, sonra bir diğer üçgenimiz de şurada.
Şunlar da birbirine eşler. Yani şu açı buna eş, bu açı buna eş ve kenarlar da eş ise o zaman bu üçgenler eştir. Yani şuna isim dersek A, B, C, A, şunların isimlerini değiştirelim. D, E, F. Yani B açımız E açısına eş. C açımız F açısına eş. BC kenarı DEF kenarına eş. O zaman bu üçgenler eşittir. Yani ABC üçgeni ile DEF üçgeni eşittir. İkinci aksiyomumuz bu. Üçüncü aksiyomumuz aksiyom 3 diyelim. Bir üçgende bir üçgenin iki kenarı ve bu iki kenar arasındaki açı diğer bir üçgenin iki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açıya eş ise bu iki üçgen eşittir. Şimdi burada ne diyoruz? Burada şöyle bakın. Bu sefer yine iki üçgenimiz var. Yine diğer üçgenimiz de şurada olsun.
Şimdi eğer şu kenar bu kenara eş, bu kenar şu kenara eş ve şu açı da bu açıya eş ise o zaman bu üçgenler yani A, B, C, D, E, F diyelim yine. O zaman bunlar eş üçgenler. Şimdi 3 aksiyomumuz bu. Ama burada dikkat edersen neler var? Bunlara mesela buna isim verirsek kenar, açı, kenar aksiyomu. Diğerine ilkine isim vermiştik. İkinciye de bir isim verelim. Ne oluyor bu da? Açı, kenar, açı. Yani şu ana kadar olanlar elimizde şunlar. Kenar, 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 açı, kenar, açı ve kenar, açı, kenar. Bunun dışındakiler yok şu anda. Yani mesela açı, açı, açı diyemeyiz. Yani şöyle olamaz. Diyelim ki mesela bir üçgende diyelim mesela bu iki üçgen, bu açı buna eş, bu açı şuna eş, bu şu açıda buna eş ise biz bunları eş diyemeyiz. Yani A, B, C, D, E, F, yani A, B, C eş, şöyle gösterelim. D, E, F diyemeyiz. Bu yok yani. Tüm açılar eş olsa bile bunlar üçgenler. Mesela şunu da diyemeyiz. Kenar, kenar, A da diyemeyiz. Yani şöyle. Mesela diyelim ki üçgenimiz şöyle olsun. Görselimiz ikincisi biraz şey oldu. Onu düzelteyim. Biraz daha anlamlı olsun.
Mesela şöyle diyelim ki bu kenar bu kenara, bu kenara eş, bu kenarda bu kenara eş ve şu açı şu açıya eş. Yani kenar kenar açı böyle olsa bile bunlar eş üçgen değil. Çünkü bunların içinde yok. Yani bu A, B, C, D, E, F dersek yine A, B, C, D, F eş diyemeyiz. Peki bunun dışında var mı? Evet var. Şöyle önceki aksiyomlardan şöyle bir teorem yazabiliriz. Şimdi bir üçgenin iki açısı ve bu açılar arasında olmayan bir kenarı diğer bir üçgenin iki açısı ve bu açılar arasında olmayan kenarına eş ise bu iki üçgen eş üçgendir. Buna ne diyebiliriz? AAK. Bu aksiyom değil artık. Bu aksiyomların ürettiği bir teorem. Dolayısıyla bunu göstermemiz gerekiyor. Şimdi söylediğim şeyi önce grafik üzerinde görelim. Şimdi şöyle, bu bir üçgenimiz. Şimdi diyelim ki Bu açı buna eş. Şu açı da şuna eş. Eğer bu kenar da buna eş ise o zaman işte A, B, C üçgeni ile D, E, F üçgeni eşdeğerdir. Eş üçgendir. A, B, C ile, evet, garip yazdık onu, düzeltelim. A, B, C ile D, E, F eş üçgendir. Bu bizim iddiamız. Bunu göstermemiz lazım. Şimdi gösterelim bunu. Şimdi şu üçgenleri getireyim ben buraya. Şimdi durumumuz böyle. Burası B'ydi. Şimdi öncelikle eğer bu açı buna eş, yani B E açısına eş, C F açısına eş ise o zaman A da D açısına eşittir. Şimdi bakalım demek ki ne oldu? Şuralar da eş oldu. Şimdi bakın bizim neye döndü bu? Şu açılar eş, bu açılar eş, aradaki kenar da eş. O zaman neye döndü bizim? Demek ki açı, kenar, açı aksiyomundan, bu var elimizde çünkü, ABC ile DEF eş üçgenlerdir. Dolayısıyla elimizde olanlar neler oldu? Şimdi tekrar not edelim. Şimdi bu, bakın ilki açı açı açıydı. Birinci aksiyomumuz. Evet, göstereyim ben. Pardon, kenar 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 açı aksiyomu. İkincisi açı kenar açı aksiyomu. Üçüncüsü kenar açı kenar aksiyomu. Ve bu üç aksiyom aslında sadece birini kullandık. Dolayısıyla buradan da açı açı kenar aksiyomunu elde ettik. Yani kullanılabilecek Eş üçgen yöntemleri kenar, kenar, kenar aksiyomu, sonra kenar, açı, kenar aksiyomu ve açı, kenar, arada kalan tabii kenar aksiyomu, açı aksiyomu ve son olarak da burası açı, açı, kenar aksiyomu. Bu son olan aksiyom değil tabii. Bu aksiyomdan türetilmiş olan bir teorem.